Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün makarnadan da gördüğünüz gibi şöyle sarımsaklı, yoğurtlu, üzeri kıymalı, bol kıymalı güzel bir makarna yapacağız inşallah sizlerle birlikte. Bayağıdır yapmıyordum. Bugün canımız makarna istedi. Hep beraber yapacağız inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı evinize, üzerinize, yuvanıza, çoluğunuza, çocuğunuza olsun. Hepinize inşallah. Sevgili izleyicilerim. Evet sevgili izleyicilerim, domates, soğan, yeşil biberli bolca da şöyle bir kıymamı kavuruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz ben fazla kavurdum. Lazım bana çünkü başka yemeğimde kullanacağım. Onun için de kavurmuşken biraz fazla kavurmak istedim. Şöyle kıymamızı da güzelce kavuruyoruz. Bilmeyen kardeşlerimiz için içerisinde 2 tane iri normal küçüklükte soğan doğradım. Arkadaşlar 3-4 tane de kırmızı biber, yeşil biber doğradım. Fark etmez, hangisi varsa onu koyabilirsiniz içerisine. Gördüğünüz gibi 3-4 tane de domatesimi blenderdan çektim. Şöyle güzelce karabiber, pul biber, sevdiğiniz baharatlarla kıymamızı pişiriyoruz. Üzerine de şöyle makarnamın suyundan alacağım biraz. Bu tarafta makarnam haşlanıyor. Gösterdiğim gibi şöyle makarnamın suyundan da alıp üzerine biraz ilave edeceğim ve güzelce bununla suyuyla da bir iyice kaynayacak, pişireceğim. Biraz daha piştikten sonra kıymamız da hazır olacak inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, bakın makarnamın suyundan ilave ettim. Güzelce kıymamız ağzını kapattım. Fokur fokur kaynayacak. Şöyle bir güzel yarım saatten fazla pişirdim arkadaşlar ki de yumuşacık güzel olsun kıymamız diye üzerinde. Lezzetleri iyice birbirine bir girsin yani ki de mis gibi olsun üzerine döktüğümüz zaman. Biraz da acılı yaparsanız nefis oluyor sevgili izleyicilerim.
Makarnam da az kaldı haşlanmak üzere. Ondan sonra da sizlere sunuma geçeceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi sıra sunumda artık. Makarnamı şöyle süzdürdüm güzelce, soğuması için de buraya ayırdım biraz. Tabii ki yoğurtlu olduğu için arkadaşlar mecbur soğuk katmamız lazım yoğurduna. Şöyle sarımsaklı yoğurdumu da hazırladım sevgili izleyicilerim. Şimdi makarnamın üzerine bolca dökeceğim. İstediğiniz miktarda tabii ki ilave edebilirsiniz. Şöyle bir karıştırayım önce bir. Her tarafına bir geçsin yoğurtlar. Kuru kalmasın bazı yerleri. Şöyle üzerine tekrardan ilave edeceğim. Dediğim gibi ben böyle bol yoğurtlu seviyorum. Arkadaşlar bu şekilde üzerine salçalı sos da yapabilirsiniz. Kıymasız. Ama dediğim gibi ben bugün kıymalı canımız istedi. Şöyle tavamda gösterdiğim gibi kıymamı pişirdim. Mis gibi olmuş. O kadar güzel olmuş ki de bol karabiberli falan. Acılı yaptım biraz da. Şöyle bu şekilde eğer denemiyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Benim çok yaptığım çok lezzetli bir makarna. Şu şekilde tabii ki sosunu da yoğurdunu da istediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. Bol seviyorsanız bol, az seviyorsanız az. Evet sevgili izleyicilerim. Bugün de böyle bir güzel tarifimizin, lezzetli yemeğimizin sonuna geldik. Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifa, ilaç olsun hepinize. Dünyanın neresinden izliyorsanız hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler ve dualar gönderiyorum. İnşallah işleriniz, güçleriniz rast gider. Evinize bolluk, bereket, huzur, sağlık dolsun inşallah. Evet arkadaşlar. Abone olursanız, beğeni, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Kanalımın büyümesinde yardımcı olursunuz. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Yine hepinizden Rabbim razı olsun. Allah'a emanet olun. Selamlar, sevgiler. Hoşça kalın. Şöyle bir bakayım ben bir.
İnanın izledikten sonra ben olsam mutfağa hemen gider bu tarifi, bu yemeği yaparım. Makarna deyip geçmeyeceksin arkadaşlar. Çok lezzetli olmuş. Hoşça kalın.